Tarihhane kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, yeni çağda Avrupa tarihiyle devam ediyoruz. Konulara geçmeden önce emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O halde hazırsak başlıyoruz. Yeni Çağ 1453 İstanbul'un fethiyle başlar, 1789 Fransız İhtilali ile sona erer. Çünkü Fransız İhtilali ile Yeni Çağ bitiyor, yakın çağ başlıyor arkadaşlarım. Yeni Çağ'da 3 büyük önemli gelişme yaşanmıştır. Nelerdir bunlar? Coğrafi keşifler, reform ve Rönesans'ı sizlerle beraber ele alacağız. Barutun ateşli silahlarda kullanılması, büyük surların yıkılabileceğine ve feodalitenin tam anlamıyla ortadan kalkabileceğine işarettir. Ki 1453 tarihinde Fatih Sultan Mehmet'in Şahi adı verilen topları döktürmesiyle Bizans'ın kalın surlarını yıkmıştı. Bu toplar Avrupa'daki krallıklar tarafından kullanılacak ve feodal beylerin otoritesi azalıp merkezi kralların otoritesi artacak. Lütfen bunu unutmayın. Pusulanın kullanılmasıyla coğrafi keşifler başlamıştır. Evet arkadaşlar, büyük denizciler pusula yardımıyla ne yapacaklar? Güzergahlarını belirleyecekler. Pusula aracılığıyla coğrafi keşifler başlayacak. Yeni kıtalar keşfedilecek. Yeni ticaret yolları bulunacak. Bunu unutmayın. Kağıt ve matbaanın kullanılmasıyla. Bakın kağıt var. Ya, bilgiyi ne yapıyoruz? Kağıda yazıyoruz. Kağıdı daha sonra matbaada çoğaltıyoruz. O zaman kağıt ve matbaanın kullanılmasıyla Avrupa'da neyin fitili ateşlenecek? Rönesans ve reformun fitili ateşleniyor arkadaşlarım. Hümanizm akımı ortaya çıkacak. Hümanizm dediğimiz insancıl akımdır. İnsana değer veren akımdır arkadaşlar. Unutmayın. Coğrafi keşiflerle yola devam ediyoruz. Coğrafi keşifler denilince aklımıza iki ülke gelir. İspanya ve Portekiz'in girişimleriyle coğrafi keşifler başlamıştır. Peki coğrafi keşiflerin başlama nedenleri neler olabilir? 1. Pusulanın geliştirilmesi. Evet, en büyük madde pusula arkadaşlar. Pusula yardımıyla coğrafi keşifler başlayacak biliyorsunuz. 2. Okyanuslara dayanıklı gemilerin yapılması. Kardeşim, o fırtınalara karşı, okyanuslara karşı, dev dalgalara karşı gemiler icat edildiyse artık keşifler başlayacaktır. İpek Yolu ve Baharat Yolu'nun kontrolü Osmanlı'ya geçti. Kardeşim Fatih Sultan Mehmet zamanında İpek Yolu'na, Yavuz Sultan Selim zamanında Baharat Yolu'na hakim olduk. Dünyanın en büyük iki ticaret yolu Türklerin eline geçtiyse Avrupalı Hristiyan tüccarlar şunu söylüyor. Diyor ki ya kardeşim, neden bir Türk'e para kazandırıyoruz? Neden bir Müslümana para kazandırıyoruz? Yeni ticaret yolları bulalım, bir Türk'e bir Müslümana para kazandırmayalım diyecekler. Ve coğrafi keşifler bu sayede başlamış olacak. Bir diğer faktör Hristiyanlığı yayma düşüncesi var. Adamlar gittikleri bölgelere Hristiyanlığı yaymak istiyorlar. Peki keşiflere bakalım. Kimler nereyi keşfetmiş bakalım arkadaşlar. Bartolomeu Dias. Evet, Bartolomeu Dias Ümit Burnu'nu keşfeden kişidir. Ümit Burnu'nun eski ismi Fırtınalar Burnu diye geçer. Denizciler korkmasın diyerek Ümit Burnu olarak değiştirilmiştir. Evet, Ümit Burnu'nu keşfeden kişi Bartolomeu Dias'tır arkadaşlar. Unutmayın. Peki Kristof Kolomb gidiyor. Amerika, bugünkü Amerikan olduğu bölgeye gider ve der ki burası yeni bir kıta değil, burası Hindistan'a ait bir yer diyerek ne yapacak? Talihsiz adam geri dönecek. Hemen akabinde Amerigo Vespucci gidiyor ve diyor ki hayır hayır, burası Hindistan değil, burası yeni bir kıta ve burayı ben keşfettim. O yüzden kendi ismimi veriyorum diyecek. Bugünkü Amerika'nın ismi Amerigo Vespucci'den gelmektedir. Amerika'yı keşfeden kişi Amerigo Vespucci'dir. Peki Ümit Burnu'nu geçip Hindistan'a ulaşan ilk kişi kimdir? Vasco da Gama. Evet, Vasco da Gama Hindistan'a ulaşan ilk kişidir arkadaşlarım. Biliyorsunuz kilise ne diyor? Dünya düzdür, tepsidir, başlangıcı var, daha sonra sonu var. İşte daha daha fazla ileri gitmek isterseniz cumburlop uçurumdan aşağı düşersiniz diyor. Düz bir tepsidir diyor dünya. Dünyanın düz olmadığını, yuvarlak olduğunu ispatlamak isteyen iki kişi var. İki kanka var. Kimler bunlar? Magellan ve Elcano. Bu Magellan ve Elcano diyorlar ki biz dümdüz gideceğiz. Karşımıza denizler, ovalar, dağlar, bayırlar ne çıkarsa çıksın dümdüz gideceğiz ve başladığımız noktaya geri geleceğiz diyorlar. Böylece dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlamışlardır. Kimler hocam bunlar? Magellan ve Elcano dünyanın yuvarlak olduğunu ispatladılar. O zaman unutmayın. Bartolomeu Dias Ümit Burnu'nu keşfetti. Kristof Kolomb Amerika'ya gidip Hindistan'a ait bir yer olduğunu söylemişti. Amerigo Vespucci Amerika'yı keşfeden kişidir. Vasco da Gama Ümit Burnu'nu geçip Hindistan'a ulaşan kişidir. Magellan ve Elcano dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlayan kişilerdir. Evet, sonuçlarına bakalım arkadaşlar. Coğrafi keşiflerin sonuçları. 1. Yeni ticaret yolları bulunmuştur. Yeni ticaret yolları bulunduysa Akdeniz limanları önemini kaybedecek kardeşim. Akdeniz limanları önemini kaybetmekle İpek yolu, Baharat yolu önemini kaybeder. Bu iki ticaret yolu Osmanlı'nın gelir kaynağıydı. Bu iki ticaret yolu önemini kaybederse Osmanlı ekonomik anlamda zayıflamaya başlayacak. Doğru mu? Bakın bu şekilde yorum yapabilmemiz lazım. 2. Dünyanın yuvarlak olduğu ispatlanmıştır. 3. Kilisenin yalan söylediğini, insanları ayakta uyuttuğunu insanlar ne yapacak arkadaşlar? Coğrafi keşiflerle bir kez daha anlamış olacak ve kiliseye olan güven azalıyor.
İpek ve baharat yolları önemini kaybetmiş dedik. Osmanlı ekonomik anlamda çökmeye başladı, zayıflamaya başladı. Değil mi? Akdeniz limanları önemini kaybetti arkadaşlarım. Atlas Okyanusu önem kazanmaya başladı. Sömürgeciliğin temeli ortaya atılmıştır. Neden? Ne alaka? Kardeşim adamlar keşifler aracılığıyla gidiyorlar. Hindistan'a ulaşmışlar. Bakın Portekiz'e Hindistan'a ulaşmış. Ne diyor? Ana! Burası yeraltı ve yerüstü bakımından çok zengin. E kardeşim biz burayı bir dahaki sefere gelip sömüreceğiz. Değerli madenleri gemilere yükleyip gideceğiz. Şu an keşif yaptık. Bir dahaki sefere keşif değil, artık sömürge için geleceğiz diyorlar. Evet. Sömürgecinin temeli coğrafi keşiflerdir. Sömürgeciliğin somut hali ise sanayi inkılabıdır. Lütfen dikkat. Burjuva sınıfı güçlenmiştir diyor. Burjuva sınıfı tüccar sınıf, ticaretle uğraşan esnaf sınıftır arkadaşlar. Hatırlarsanız Orta Çağ Avrupa tarihinde feodal beyler, feodalite ön plandayken burjuva arka plandaydı. Ne zaman burjuva sınıfı ön plana çıkıyor? Coğrafi keşiflerle dikkat. Bir diğer madde Mesen sınıfı ortaya çıkmıştır. Mesen sınıfı sanata ve sanatçıya değer veren sınıftır. Unutmayın, Mesen sınıfı bu dönemde ortaya çıkmıştır. Sanata ve sanatçıya değer veren sınıf olarak geçer. Merkantalizm anlayışı ortaya çıkıyor. Nedir hocam merkantalizm? Tabii ki bir ülkenin zenginliği değerli madenlerle ölçülür diyor. Yani hocam diyor ki bir ülke ne kadar altına ve gümüşe sahipse o ülke o kadar zengindir diyor. Evet. Bu anlayışa biz merkantalizm anlayışı diyoruz. Dikkat edin, soru bankalarına denemelerde çok çıkar. Aman ha, dikkat. Ve bir notumuz var arkadaşlarım. Nedir bu? Osmanlı heyeti coğrafi keşiflerin olumsuz etkilerini ortadan kaldırmak için neler yapmıştır? Tabii ki Hint Deniz Seferi düzenlendi. Biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman zamanında Hint Deniz Seferi düzenlendi. Fakat bu seferin başarısız olduğunu görmüştük hatırlarsanız. Bir önceki videomuzda anlattım ben bunu size. Tekrardan bahsetmeyeyim burada. Hint Deniz Seferi düzenlendi fakat başarısız. 2. Akdeniz ticaretini canlandırabilmek için coğrafi keşiflerin olumsuz havasını ortadan kaldırmak için Fransa'ya kapitülasyon verdik. 3. Süveyş Kanalı, Don Volga Kanal projeleri ortaya atıldı. Fakat arkadaşlar bu projeler askıda kalmıştır, gerçekleştirilememiştir. Bu projeleri Süveyş Kanalı'nı Fransa, İngiltere, Don Volga Kanal projesini ise Rusya gerçekleştirmiştir. Evet, ÖSYM size Coğrafi keşiflerin olumsuz havasını ortadan kaldırmak için Osmanlı Devleti hangi girişimlerde bulunmuştur diye sorarsa 1, 2, 3 diye öncül verir. 1. Hint Deniz Seferi düzenlenmiştir. 2. Fransa'ya kapitülasyon verilmiştir. 3. Süveyş Kanalı ve Don Volga Kanalı projeleri ortaya atılmıştır. Derse cevap 1, 2, 3. Yani hepsi. Dikkat edin, bu not dediğim kısım, şu an ekranda gördüğünüz kısım ÖSYM'nin çıkmış sınav soruları arkadaşlar. Birkaç defa sormuş. Denemelerde zaten geliyor. O yüzden lütfen dikkat. Ve geliyoruz Rönesans'a. Rönesans denince hocam kelime anlamı yeniden doğuş olarak geçer. Yeniden doğmak. Evet, yeniden doğuş. Rönesans. Nedir? Bilim, sanat, edebiyat alanında yaşanan gelişmelere biz Rönesans diyoruz. Unutmayın. Hatta arkadaşlar 3-5 kankalarımız bir araya gelince fotoğraf çektiriyoruz. Herkes farklı şekillerde poz veriyor. Aa, bakıyoruz hemen fotoğrafa, diyoruz ki Rönesans tablosu gibi olmuş, değil mi? Bakın oradan hepiniz o kelimeyi kullanmışsınızdır. Rönesans tablosu gibi. Evet. Bu arada Rönesans ilk defa edebiyat alanında yaşanmıştır. Lütfen dikkat. Sakın ha resim diye atlamayın. Özellikle AYT ve KPSS'ye girecek olanlar için söylüyorum. Rönesans ilk defa edebiyat alanında yaşanmıştır. İtalya'da ortaya çıkmıştır. Evet arkadaşlar biliyorsunuz 1453 İstanbul'un fethiyle Osmanlı Devleti İstanbul'a giriş yapacak ve Bizans'ın önemli bilim adamları topuklayıp kaçıyor. İstanbul'dan kaçan bilim adamlarının bir kısmı İtalya, bir kısmı Almanya'ya gitmiştir. İtalya'ya gidenler Rönesans'ı, Almanya'ya gidenler ise reformu başlatmışlardır. Rönesans ile ne oldu? Skolastik düşünce önemini kaybetti kardeşim. Skolastik düşünce tamamen önemini kaybetmiştir. Varlığını yitirmiştir. Ne alaka? Skolastik düşünce biliyorsunuz kiliseye körü körüne inanmaktır. Sorgulamanın, düşünmenin ve araştırmanın yasak olduğu sistem skolastik düşünceydi. Ne diyordu kilise? Sen düşünemezsin, sen araştıramazsın. Senin yerine ben düşünüyor, ben araştırıyorum diyordu. İnsanları aptal yerine koyuyordu. Fakat Rönesans ile insanlar İncil'i farklı dillere çevirdiler ve dinlerini İncil'den yani ana kaynaktan öğrenmeye başladılar. Böylece kilise ile İncil'in anlattıkları çok farklı. Kiliseye artık insanlar inanmayacak arkadaşlarım. Skolastik düşünce böylece önemini kaybedecek. İnsanlar araştırmaya, sorgulamaya başlayacak değil mi? Güzel. Rönesans arkadaşlarım reformun başlamasına sebep olmuştur. Birazdan reformu detaylı olarak işlerken anlatacağım orada ne demek istediğimi. 18. yüzyılda aydınlanma çağının başlamasına neden olmuştur. Evet bakın 18. yüzyıl 1700'lü yıllar.
Peki hocam ne alaka Rönesans ile aydınlanma çağı diyeceksiniz. Bakın, insanlar orta çağdayken aptal yerine konuldu. Karanlık çağını yaşıyordu. Sorgulamak, araştırmak, düşünmek yasaktı. Ama Rönesans ile artık insanlar ne yaptı arkadaşlar? Araştırmaya başladı, sorgulamaya başladı, düşünmeye başladı. Evet. Yani tabiri caizse hocam maymun gözünü açtı. Böyle olunca insanlar daha çok araştırıyor, bilime önem veriyor değil mi? Kardeşim araştırdıkça, düşündükçe, bilime ağırlık verdikçe ne yapacak? Farklı şeyler ortaya koyacak. Bilim gelişmeye başlayacak. Doğru mu? İnsanlık aydınlanmaya başlayacak. Ve böylece aydınlanma çağı başlayacak. Sizlerle beraber yine aydınlanma çağını detaylı olarak işleyeceğiz. Evet, bir diğer gelişme Leonardo da Vinci önemli bir bilim insanıdır. Meşhur iki eseri var. Lütfen dikkat edin. Mona Lisa portresi ve Son Akşam Yemeği. Bu eserler kime aittir? Leonardo da Vinci'ye aittir. Unutmayın. Montaigne'in Denemeler var. Machiavelli'nin Prens adlı eseri var. Lütfen dikkat. Rönesans Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkilemiştir. Coğrafi keşifler Osmanlı'yı olumsuz etkilemiştir. Ne alaka? Coğrafi keşiflerle Osmanlı ekonomik anlamda kan kaybetti. Eyvallah. Rönesans ile düşmanlarımız güçleniyor. Düşmanlarımız gözünü açmış. Artık ne yapacaklar? Bilime önem verecekler. Biz düşmanlarımızın güçlenmesini ister miyiz? Hayır. Değil mi? O yüzden düşmanlarımızın güçlenmesi Osmanlı'yı olumsuz etkileyecektir. Dikkat. Değerli arkadaşlar, reform Almanya'da ortaya çıkmıştır. Dediğim gibi İstanbul'dan kaçan Bizanslı bilim adamları bir kısmı İtalya, bir kısmı Almanya'ya gitmişti. İtalya'ya gidenler Rönesans'ı, Almanya'ya gidenler ise reformu başlatmışlardır. Reform yeniden düzenleme ve ıslah etme anlamına gelmektedir. Dikkat edin. Yeniden düzenleme ve ıslah etme anlamlarına gelmektedir. Almanya'da ortaya çıktı. Reformu başlatan kişi Martin Luther'dir. Martin Luther diyor ki siz insanları kandırıyorsunuz. Siz insanları aptal yerine koyuyorsunuz. Cennetten arsa satın almak gibi bir söz konusu olamaz. Böyle bir şey imkansız diyerekten ne yapacak? Kiliseye karşı bildiriler yazacak. Bu bildirileri Wittenberg Kilisesi'nin duvarlarına asıyor. Evet. Değerli arkadaşlar, insanlar kiliseye ibadet yapmak için, işte günah çıkarmak için kiliseye gidiyorlar ve tabii kiliseye giderken de duvardaki yazıları okuyorlar. Aa, o ne lan? Ne yazıyor? Cennetten arsa satın almak gibi bir durum söz konusu olamaz. İşte af kağıdı gibi bir şey söz konusu olamaz gibi maddeler yazıyor.
Bunu insanlar arkadaşlar mantıklı bulmaya başlayacaklar ve Martin Luther'in etrafında toplanmaya başlıyorlar. Martin Luther'i destekliyorlar. Böylece reform başlamış oluyor arkadaşlar. Peki reformun sonucunda dikkat, birçok mezhep ortaya çıktı hocam. Tabii bunları tek tek sizinle beraber ele alalım. Nedir? Protestanlık, Kalvinizm, Anglikanizm ve Presbiteryenlik. Tekrar ediyorum. Anglikanizm, Kalvinizm, Anglikanizm, Presbiteryenlik. Bu mezhepler ortaya çıkmıştır. Ne zaman? Reformdan sonra. Dikkat. Peki Protestanlık mezhebi nerede ortaya çıkmıştır? Tabii ki Almanya'da ortaya çıktı değerli arkadaşlar. Augsburg Anlaşması ile Protestanlık resmen tanınmıştır. Fransa'da ise Kalvinizm mezhebi ortaya çıkmıştır. Bu Kalvinizm mezhebi Nantes Fermanı ile resmiyet kazanmıştır. Dikkat. Peki İngiltere'de Anglikanizm mezhebi ortaya çıkmıştır. Dikkat edelim. İskoçya'da ise Presbiteryenlik mezhebi ortaya çıkmıştır. 4 farklı mezhep ortaya çıkıyor. Böylece değerli arkadaşlar reform ile farklı mezheplerin ortaya çıkması mezhep savaşlarını ortaya koyacak. Peki mezhep savaşları yaşanırsa Avrupa birbirine girer. Avrupa birbirine girerse bu durum Osmanlı işine gelir. O yüzden dikkat, dikkat. Rönesans ve coğrafi keşifler Osmanlı'yı olumsuz etkilerken reform Osmanlı'yı olumlu yönde etkilemiştir. Dikkat edin, çünkü Avrupa birbiriyle savaş halindeyken, mezhep savaşları yaparken Osmanlı bunu fırsata çevirip ayakta kalmayı başarmıştır. Evet, yine reform ile kilisenin itibarı sarsılmıştır. Artık adamlar kandırıldığını, ayakta uyutulduğunu anlayınca kiliseye ve papaya olan güven tamamen azalıyor. Laik bir eğitim başlamıştır. Ne alaka? Eskiden eğitim kilisenin elindeydi kardeşim. Eğitim kiliseden alınıyor ve böylece laik bir eğitim sistemi başlamış oluyor arkadaşlar. Devlet hukukuyla kilise hukukunun ayrımı anlamına gelen bir kavram var. Nedir bu? Sekülerleşme kavramı, görüyorsunuz arkadaşlar ekranda olduğu gibi. Devlet hukukuyla kilise hukukunun ayrımı anlamına gelir sekülerleşme. Bu kavram, yani sekülerleşme kavramı ortaya çıkmıştır. Dikkat edin, özellikle denemelerde sorulur. Peki coğrafi keşifler ve Rönesans Osmanlı'yı olumsuz etkilerken reform olumlu yönde etkilemiştir. Dikkat edin. Böylece değerli arkadaşlarım sizlerle bu üniteyi de ele almış olduk. Emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Videolarımızı WhatsApp aracılığıyla arkadaşlarınıza tanıtırsanız, Instagram'da hikayelerinizi paylaşarak bize destek olursanız çok seviniriz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.